Herkese iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir ve harika bir pazar geçiriyorsunuzdur. Uyanış sandığımız kadar zor bir şey değil. Sadece içe yönelmeyi gerektiren bir pratik gerektiriyor. Çoğu insan zihinde yaşıyor ve zihninden geçen düşüncelerin gerçek olduğuna inanıyor. Ve bu hayat yolculuğunda gerçek kimliğimizi unuttuk. Kim olduğumuzu unuttuk. 30 günlük bir programla kim olduğumuzu hatırlayacağımız bir içerik hazırlıyorum. Yakında sizlerle paylaşmaya başlayacağım. Sadece içe yönelmemiz ve o düşüncenin ötesine geçmemiz gerekiyor. Gerçek kimliğimizi hatırlamak.